Arkadaşlar şimdi gene dörtlü arkadaşlarla okulda bir gün öğretmen bu formayı giyinecek. Biliyorsunuz ben Fenerbahçeliyim. Zaten forması var, 100. yıl forması. Şimdi arkadaşlar öğretmenin adı da ne olsun? Ahmet olsun mu? Ahmet iyi. Öğretmenin adı da Ahmet. O zaman 1, 2, 3. Merhaba çocuklar. Şimdi sınav kağıtlarınızı dağıtacağım. Vereceğim sınav kağıtlarınızı. Ama çok azlık bir test zaten. 4 soruda oluşuyor. Yani şimdi onu çözeceksiniz. İşte sınava başlıyoruz. Ben hemen dağıtayım. Ama yazılı. Al Aras. Al Mehmet. Al bakalım Kaan. Ve Kamil sıra sende, al. Başlıyoruz.
Bak sakın.
Yapıyorum. Birincisi Atatürk kaç yılında doğmuştur?
Yok, bu sefer iyi şeyler aldım ha.
Tabii ki de 1881.
Bakmadım. Güzeldir.
Bunu da söyleyemeyen adam neydi pardon ama 2 çarpı 9
Ya niye görüntü aramıyor?
yerine ne ya? 2 çarpı 9 18. Dünyanın en kolay şeyi.
Hey ya,
Tamam.
Nasıl?
986 çarpı 6 2 saniye.
Bir de ona bakayım dedim, bakalım göremiyorum.
Ben yanlış okumuşum. Ne? Bu ne ya?
Ya dur. Özledin mi dayını?
Ha.
Geleyim mi? Tamam, geleceğim geleceğim. Geleceğim, seni öpeceğim.
He, silinmiş, öğretmene bak ya.
Seni taşıyacağım. Beraber oynayacağız biraz.
Neyse.
Tamam mı?
Çok kolay, 2 çarpı 6.
Tamam. Peki öyle olsun.
12. Hep de kolay sorulara. Öbürü 3 çarpı 8.
Ben iyiyim Yağmur. Sen nasılsın Yağmur? Sen? Seni seni, seni özlediğini var mı?
24 çok kolay. Arkadaşlar çok kolay ya.
Tamam.
Herkes yaptıysa verin bakalım kağıtları.
Tamam. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim.
Aras 100,
Ya iyi. Tamam.
Kaan 100, Kamil 90, Mehmet 90.
Ne yapacaksın? Beşte?
Kötü Mehmet ile.
Haberleşiriz canım. Beşte daha Cengiz orada çekiyor.
Kaan. Aslında çok da kötü değil. Şimdi herkes bir tane numara. 1, 2, 3. Zaten bir tane kaldı ve normalde de 4'ü seçecektim.
Tamamdır. Tamam.
4. Numaralarınıza göre kitap okuyacaksınız. Tamam mı? Sonra da birkaç tane şey yiyeceksiniz numaralarınıza göre. Ben şimdi kitaplarınızı veririm. Aras, Al bu kitabı. Al Kamil bu kitabı. Mehmet sana ağır geldi ama. Acayip ağır. 1000 sayfalık kitap. Al Mehmet şunu. Ve son olarak al bakalım Kaan. Şimdi hepsini 1,5 saat içinde okuyorsunuz. 1,5 saat sonra. Öğretmenim ben bitirdim. Aras ile Kamil de bitirmiş. Mehmet sen bitirdin mi? Evet. Mehmet de bitirmiş. Zorlanmış ama bitirmiş. Güzel. Şimdi yemek yiyeceksiniz. Bunları birlikte de yiyebilirsiniz. Aras al. Kamil yok sana çünkü iki kişiye yok. Mehmet sana da yok bugün. Kaan al bakalım sen ceviz. Sadece bir tane ceviz. Haydi paylaşalım değil mi Aras? Evet. Tamam hadi. Bunu nasıl kıracağız? Aman olsun biz de bunu yeriz. Cevizi boş verin. Açıyorum. Hadi. İyi. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Görüşürüz.